UEFA Şampiyonlar Ligi maçında Galatasaray deplasmanda Manchester United'a konuk oldu. İki takım Old Trafford'da karşı karşıya geldi. Galatasaray maçta iki kez geriye düşmesine rağmen üç iki kazanmayı başardı. Galatasaray'a galibiyeti getiren golleri Wilfried Zaha, Kerem Aktürkoğlu ve Mauro Icardi kaydetti. Manchester United'ın golleri ise Højlund'dan geldi. Bu sonuçla Galatasaray ilk kez bir İngiliz ekibini deplasmanda mağlup etmiş oldu. Resmi maçlardaki yenilmezlik serisini de yirmi bir maça çıkaran Galatasaray grupta dört puanla ikinci sıraya yükseldi. Henüz puanla tanışamayan Manchester United ise son sıraya geriledi. Grubun diğer maçında deplasmanda Kopenhag'ı iki bir mağlup eden Bayern Münih altı puanla haftayı lider tamamladı. Kopenhag ise bir puanla üçüncü sırada yer aldı.
üç, iki, bir, söyle. Galatasaray'ımızın üçüncü golü dokuz numaralı formasıyla Mauro! Mauro! Icardi! Mauro! Icardi! Mauro! Icardi! Bravo!
Fenerbahçe UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde yarın deplasmanda Slovakya'nın Spartak Trnava takımıyla karşılaşacak. Karşılaşma Trnava kentindeki Antona Malatinşenko stadında oynanacak. Müsabakayı Alman hakem Sascha Stegemann yönetecek. Fenerbahçe'de Spartak Trnava karşısında tek eksik olacak. Antalyaspor müsabakasında sakatlık yaşayan Cengiz Ünder yarınki önemli karşılaşmada forma giyemeyecek. Fenerbahçe Süper Lig'de ve Avrupa'da oynadığı yedişer maçı da kazanarak üst üste on dört resmi müsabakadan galibiyetle ayrıldı. Gruplarda oynanan ilk karşılaşmalarda Sarı Lacivertliler Danimarka temsilcisi Nordsjælland'ı üç bir yenmişti. Spartak Trnava ise deplasmanda Ludogorets'e dört sıfır mağlup olmuştu. Beşiktaş UEFA Avrupa Konferans Ligi D grubu ikinci haftasında Lugano'yu konuk edecek. Tüpraş Stadyumunda saat on dokuz kırk beşte başlayacak karşılaşmayı İsrailli hakem David Fuchsman yönetecek. Siyah beyazlılar Konferans Ligi macerasını ikinci turdan başladı. Beşiktaş, Arnavutluk temsilcisi Tirana, Azerbaycan takımı Neftçi Bakü ve Ukrayna'dan Dinamo Kiev'e eleyerek gruplara kaldı. Siyah beyazlılar grubun ilk maçında deplasmanda Kulüp Brugge ile bir bir berabere kaldı. Beşiktaş, Lugano maçıyla birlikte Avrupa Kupalarındaki iki yüz otuz sekizinci mücadelesini oynayacak. Geride kalan iki yüz otuz yedi müsabakada siyah beyazlı takım doksan galibiyet, kırk sekiz beraberlik ve doksan dokuzda yenilgi aldı. Söz konusu maçlarda üç yüz on bir kez fileleri havalandıran Beşiktaş, kalesinde ise üç yüz elli gol gördü.
Erzurumspor, Cuma günü deplasmanda karşılaşacağı zorlu Kocaeli Spor maçı hazırlıklarına devam ediyor. Teknik direktör Hakan Kutlu gözetiminde yapılan antrenmanda mavi beyazlı takım taktik çalışma gerçekleştirdi.
Toplar altı.
Forma savaşının kızıştığı Dadaşlar'da Boluspor maçındaki iyi futbolun Kocaeli Spor karşısında da olması bekleniyor. Karşılaşma Kocaeli Stadyumunda oynanacak. Bu zorlu karşılaşma öncesi Erzurumspor dokuz puanla onuncu sırada yer alıyor. Kocaeli Spor ise on beş puanla üçüncü sırada bulunuyor. Ayrıca Kocaeli Spor oynadığı son beş karşılaşmayı kayıpsız geçmiş durumda. Sivasspor, Trendyol Süper Lig'in sekizinci haftasında deplasmanda Pendikspor'la oynayacağı maçın hazırlıklarını bugün yaptığı antrenmanla sürdürdü. Teknik direktör Servet Çetin yönetiminde kulüp tesislerinde gerçekleştirilen antrenman koordinasyon çalışmasıyla başladı. Kırmızı Beyazlılar yarın basına ve taraftara kapalı yapacağı antrenmanla maçın hazırlıklarına devam edecek.
Bravo.
Pendikspor'la Sivasspor yedi Ekim Cumartesi günü saat on üç otuzda Pendik Stadında karşılaşacak. Mücadelede hakem Turgut Doman görev yapacak.